Pekiştirme testi 1'deyiz. İlk sorumuz, saydam olmayan bir levhanın ortasından bir daire çıkartılarak noktasal ışık kaynağı ile birlikte şekildeki gibi konmuştur diyor. Buna göre perde üzerinde oluşan gölgenin şekli aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi buradan iki kere ışın çizeceğiz arkadaşlar. Birincisi aydınlık bölgenin sınırını belirlemek için şu boşluğun üst taraflarına çiziyoruz. Bakın şurası içi boş olduğu için aydınlık bölgeyi oluşturuyor ve etrafı karanlık olacak. Sonra ikinci çizdiğimiz ışınlar ise bu dairenin alt ve üst bölgeli noktalarınadır ki ışık almayan bölgeyi belirlememiz lazım. Evet, çizdiğimde bakın şu koyu renkli olan, gri olan yerde ışık almayan bölge olacak. Etrafı ışık alacak. Çünkü bakın şu aralıktan gelen ışınlar bu engellemeyecek. Bakın buradaki boşluktan geçerek burayı aydınlatabilecek. O halde ortada bir karanlık, etrafında bir aydınlık, perde zaten karanlık olacak. Çünkü perdeye şu delikten dolayı şu levha engelli, delikten geçen ışınlar ulaşacak ama levha engellediği için perdemiz karanlık olacak. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci sorudayız. K1, K2 noktasal ışık kaynakları ile özdeş toplar bakın perde önünde şekilde gibi konulmuştur. Buna göre perde üzerinde oluşan gölge aşağıdakilerden hangisine benzer? Yani bu soruların hepsinde aynı yöntemi izliyoruz. Bakın K1'den hem alttaki topa bakın çiziyorum. Bakın şöyle altından ve üstünden. Hem K1'den üstteki topun altına ve üstüne çiziyorum. Sonra K2'den bakın hem buradaki topu çiziyorum altına ve üstüne. Hem K2'den üstteki topun altına ve üstüne çiziyorum. Ve en içtekiler bakın şu içlerdeki şundan bakın bir bununla bu. Bunların arada kalan bölge kesinlikle ışık almayacağı için daha koyu olacaktır. Ve şu dıştaki ışınların arasındaki kalan bölgeler de kısmen ışık aldıkları için yarı gölge olacaktır. Ama şuna da bakalım. Bakın alttakini kim oluşturuyor? Şu ışınları takip edin bakın. Yukarıdan gelen şuradaki K1 oluşturuyor. Şunu kim oluşturuyor? Bakın takip edelim buradan. Onu da K1 oluşturuyor. Dolayısıyla K1 şunu daha küçük oluşturur. Çünkü bu uzakta. Üstteki daha küçük oluşur. Alttaki ise K1'e daha yakın olduğu için Kısmen üsttekinden daha büyük olacaktır. Bakın bir daha söylüyorum. Koyu bölgeler şu ışınlar kimden geliyor? Onu takip ediyoruz. Bakın kimden? K1'den geliyor. O halde bu K1'den uzak olduğu için onun tam gölgesi küçük, bununki ise büyük olacak. Şunlar da aynı şekilde bakın. Üstteki küçük, alttaki büyük olacak. O halde cevabım B seçeneğidir. Üçüncü sorudayız. Noktasal bir ışık kaynağı saydam olmayan iki özdeş top bir perde üzerine konularak gölgeler oluşturuyor. Bunlardan hangileri olabilir diyor arkadaşlar. Şimdi bakın şunu biraz daha özdeş top dediği için şunu biraz daha sileyim. Aynı büyüklükte yapayım. Şöyle. Biraz küçük olmuş oldu. Şimdi bakın bunlardan ışınlar çizdiğimiz takdirde şuradan çizilen ışından bu yakında olduğu için bunun oluşturduğu görüntü burada. Bunun oluşturacağı görüntü ise bakın biraz daha geride olduğu için şöyle çizeyim daha küçük olacak. Yani bunun görüntüsü şurada küçük, bunun görüntüsü daha doğrusu gölgesi daha büyük olacak. Demek ki bu mümkündür. Bak, birinci şık olabilir. Şimdi şuraya bakalım. Bu tek görüntü. Özdeş topları arka arkaya koyduğunuz zaman arkadaki, öndekinin hiçbir önemi olmayacaktır. Bakın çizdiğinizde şu bölgede bir gölge oluşacaktır. Şu ikisinin arasında tam burada, şöyle şurada bir gölge oluşacak. Bunun hiçbir önemi kalmayacaktır. Yani böyle aynı hizada oldukları için demek ki bu görüntü de gölgede oluşabilir. Şunun oluşabilmesi için bakın şöyle iki tane ayrık olsa bunun oluşturacağı gölge yukarı doğru. Bir de alttan çizeyim bakın şöyle çiziyorum. Bununki de burada kocaman bir gölgesi olacak. Aynı şekilde buna da çizdiğimde bakın birbirinden ayrık oluşacak ya, araları boşluk olması lazım. Çiziyorum. Fakat şu aradaki bölgeler tek kaynağım olduğu için tam gölge oluşur. İkisinin de birbirinden ayrıdır tamam ama yarı gölge olamaz. Yani şunun gibi olamaz. Onun için ikinci bir kaynağa daha ihtiyacımız var. Bu olamayacak. 1 olacak, 3 olacak. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü son sorudayız. Şekil 1'deki optik düzenekte diyor arkadaşlar. Karanlık ortamda bulunan küresel ışık kaynağı saydam olmayan topun arkasından bakan gözlemci kaynağı şekil 2'deki gibi görüyor. Sonra gözlemci başka bir noktadan baktığında şekil 3'teki gibi görüyor. Buna göre gözlemci ilk ve son durumda baktığı noktalar hangisidir? Şimdi K'dan ışınlar çizelim. Eğer K'dan baktıysa dedik. Altına çizdik. Bir de üstüne çizmem lazım arkadaşlar. Üst tarafına çiziyorum ki bir de ne göreyim bakın. Alt tarafta görünmeyen bir bölge oluşması lazım.
Şurada görünmeyen bir bölge, yani şöyle çizeyim arkadaşlar. Şurada güneşi göremeyeceği şöyle bir bölge olacak. Ama ne yaptı? Bir üstte, yani K'dan bakarsa evet bu şekilde K'dan baktığında altta bir görüntü olur. Ama M'den bakarsa, bakın M'den bakarsa üstüne çizilmiş. Biz bir de alttan, topun altından çizersek, bakın M noktasından şöyle olmadı, ışığı şeyi değiştirmem lazım. Evet, M noktasından bakın bir daha çizeyim, bir de ışığın topun alt tarafından şöyle yukarı doğru çizdiğimde şurada, yani şurada bir karanlık bölge görmesi lazım M noktasından çizdiğim zaman. Evet, M'den baktığında bunu görebilir. Şu üst taraftaki noktayı görebilir. K'dan baktığında değil de M'den olacak. Cevaplarımız da A ve E olmayacak. Şimdi sileyim buraya bakın arkadaşlar. Tekrar şuraya dönüyorum. L noktasından baktığı zaman L noktasını şöyle çizeyim buradan cismi. O yine aynı şey oldu. Geriye alayım. Evet. L noktasından bakın bir de üstüne şöyle ışığın çizdiğim zaman ne oldu? Altında bir bölge görebiliyor bakın. Şunu bakın, altı çizilmiş zaten. Ben de üstüne çizdiğimde şurada karanlık bir bölge, yani topun engellediği bir bölge olacak. Evet, L noktasından baktığında da şekil 2 görebiliyor. M noktasından baktığında yukarıda bir karanlık, şurada bölge oluşuyor. L'den baktığımda da aşağıda oluşuyor. Diğerine çizmeme gerek yok. M ve L dediğimiz cevabımız ne olmuş oluyor arkadaşlar? C seçeneği oluyor. İşaretliyorum.